Merhaba değerli dinleyenlerim. Ben Dr.HÜSEYİN Enginsoy. Bugün 5 Kasım günlerden Perşembe sizlere Refresh ya da Fullfresh nedir, ne için kullanılır? Özellikle Refresh tek dozluk göz damlalarıyla ilgili bilgi vereceğim. Refresh'in etkin maddesi 0.4 ml, 5.60 mg polivinil alkol ve 2.4 mg povidon içerir. Refresh yardımcı maddeleri sodyum klorür ve sodyum hidroksit gibi yardımcı maddeler içerir. Refresh göze damlatılır. Bu ilacı kullanmaya başlamadan önce mutlaka kullanım talimatını dikkatlice okuyunuz. Çünkü sizin için önemli bilgiler içermektedir. Bu kullanma talimatını mutlaka saklayınız. Daha sonra tekrar okumaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Eğer ilave sorularınız olursa lütfen doktorunuza ya da eczacınıza danışınız. Bu ilaç kişisel olarak sizin için reçete edilmiştir. Başkalarına vermeyiniz. Bu ilacın kullanımı sırasında doktora ve hastaneye gittiğinizde doktorunuza bu ilacı kullandığınızı söyleyiniz. Bu talimatta yazanlara aynen uyunuz. İlaç hakkında size önerilen dozun dışında yüksek veya düşük doz kullanmayınız. Refresh nedir ve ne için kullanılır? Refresh berrak, renksiz veya sarı renkli bir çözelti olup tek dozluk flakonlarda doldurulmuştur. Refresh 30 adet tek dozluk flakon içeren ambalajlarda sunulmaktadır. Refresh'in etkisi tamamen mekaniktir. Göz yüzeyine kayganlaştırıcı ve nemlendirici etkisi bulunmaktadır. Göz yüzeyindeki gözyaşı hacmini artırır ve gözyaşının filmini düzenler. Refresh kullanım amacı, eksik veya yapıca bozuk gözyaşı tabakalarına bağlı, göz yüzeylerinin nemlendirilmesinin bozulduğu, göz kuruluğu gibi durumlarda kullanılır. Refresh'in kullanılmaması gereken durumlar yani kontraindikasyonlar, eğer ilaç bileşimindeki maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa Refresh'i kullanmayınız. Refresh'i dikkatli kullanmasına gereken durumlar, uyarılar ve önlemler hakkında sizlere bilgi verelim biraz da. Eğer gözde ağrı hissi, görmede değişiklik, gözde kızarıklık ve tahriş gibi durumlar devam ederse veya giderek kötüleşen ve 72 saatten daha uzun bir süre inatla devam ederse ilacı kullanmayı bırakarak mutlaka bir doktora danışınız. Eğer ilacın rengi değişik veya bulanıklaşırsa kullanmayınız.
Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Özel durumlarda Refresh kullanımı nasıl olmalı? Hamilelikte Refresh kullanımı, ilacı kullanmadan önce doktorunuza ve eczacınıza danışınız. İlacın kullanıma hekim tarafından risk yarar oranı değerlendirilerek karar verilmelidir. Tedaviniz sırasında hamile olduğunuzu fark ederseniz hemen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emzirme döneminde Refresh kullanımı, ilacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. İlacı kullanma hekim tarafından risk yarar oranı değerlendirilerek karar verilmektedir. Araç ve makine kullananlar Refresh kullanabilir mi? Diğer göze uygulanan ilaçlarda olduğu gibi Refresh damlatıldıktan sonra gözünüzde bulanıklık oluşursa araç ya da makine kullanmadan önce görmenizin netleşmesini bekleyiniz. Refresh yiyecek ve içeceklerle kullanımı. Refresh'in yiyecek ve içeceklerle etkileşmesi beklenmemektedir. Refresh'in içerisinde bulunan bazı yardımcı maddeler hakkında önemli bilgiler verelim biraz da. Özel uyarı gerektiren herhangi bir ayırt edici özelliğe sahip bir madde içermemektedir. Diğer ilaçlarla birlikte kullanımı nasıl olmalı? Başka göz ilaçları da kullanıyorsanız her uygulama arasında yaklaşık 15 dakika bekleyiniz. Üst üste damlanızı damlatmayınız. Eğer reçeteli veya reçetesiz herhangi bir ilacı şu anda kullanıyorsanız veya son zamanlarda kullandığınız ise lütfen doktorunuza ve eczacınıza bunlar hakkında bilgi veriniz. Refresh nasıl kullanılır? Uygun kullanım ve doz uygulama sıklığı için talimatlar. Rahatsız olan göze ihtiyaca göre göze bir veya iki damla kullanılır. Mikropların bulaşmasını önlemek için damlalığın ucunu hiçbir yere değdirmeyiniz. Refresh'in kalan kısmı her kullanımdan sonra atılmalıdır. Uygulama yolu ve metodu bu şekilde. Çocuklarda Refresh kullanımına bakalım. Çocuklarda kullanımıyla ilgili özel bir bildirim bulunmamaktadır. Yaşlılarda kullanımı nasıl olur? Yaşlılarda kullanımı ile ilgili özel bir bildirim bulunmamaktadır.
Böbrek ve karaciğer yetmezliği durumlarında nasıl kullanalım? Böbrek ve karaciğer yetmezliği ile ilgili özel bir bildirim bulunmamaktadır. Eğer Refresh'in etkisinin çok güçlü veya zayıf olduğuna dair bir izleniminiz varsa, doktorunuz veya eczacınız ile görüşün, konuşun. Kullanmanız gereken daha fazla Refresh kullanıyorsanız, Refresh'ten kullanmanız gerekenden fazlasını kullanmışsanız bir doktor veya eczacı ile mutlaka konuşunuz. Eğer Refresh'i kullanmayı unutursanız, unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Refresh ile tedavi sonlandırıldığında oluşabilecek etkiler, Refresh ile tedavi sonlandırıldığında herhangi bir etki oluşması beklenmez. Peki bu Refresh'in yan etkileri nelerdir? Tüm ilaçlar gibi Refresh'in de içerdiğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişiler yan etkiler olabilir. Aşağıdakilerinden biri olursa Refresh'i kullanmayı durdurunuz ve hemen doktorunuza bildiriniz veya size en yakın hastanedeki acil bölümüne başvurunuz. Ellerin şişmesi, ayakların şişmesi, bileklerin şişmesi, yüz ve dudakların şişmesi, özellikle ağız veya boğazı yutmayı veya nefes almayı zorlaştıracak şekilde şişmesi gibi yan etkiler olursa hemen doktorunuza veya hastanenin acil servisine mutlaka başvurunuz. Bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan biri sizde mevcut ise sizin Refresh'e karşı ciddi alerjiniz var demektir. Acil tıbbi müdahaleye veya hastaneye yatmanıza gerek olabilir. Aşağıdakilerden herhangi birinin fark ederseniz doktorunuza söyleyiniz. Gözde tahriş, yani kızarıklık, kaşıntı, yanma, batma ve bunlar gibi belirtiler olursa doktorunuza söyleyiniz. Bunlar Refresh'in hafif yan etkileridir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşacağınız doktorunuzu veya eczacınızı mutlaka bilgilendiriniz. Peki Refresh nasıl saklanır? Refresh çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajda saklayınız. Refresh 15 santigrat ile 25 santigrat derece arasında oda sıcaklığında saklanmalı. Refresh'in kalan kısmı her kullanımdan sonra atılmalıdır. Refresh'in son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız.
Ambalajdaki son kullanma tarihinden sonra Refresh'i kullanmayınız. Bu kullanma talimatı 2.6.2016 tarihinde onaylanmıştır. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Özellikle 40 yaş ve üzerinde kuru göz problemi olan hastalarımızın tedavisinde Refresh gibi suni gözyaşlarını ya da Fullfresh gibi pek çok suni gözyaşlarımızı kullanıyoruz ve hastalarımızın gözlerinin içi daha iyi gülüyor ve göz kuruluğuyla mücadele etmemizin en büyük yollardan biri de bu. Sevgi ve saygılarımla hoşçakalın Doktor Hüseyin Enginsoy. Lütfen zil sesini açmayı unutmayınız. Saygılar, sevgiler.